Evet arkadaşlar, bu hafta akım, direnç ve devreler konusuna bakıyoruz. Alt başlıklarımıza baktığımız zaman elektrik akımı, Ohm yasası ve direnç, doğru akım devreleri, dirençlerin bağlanması ve elektrik ölçü aletleri bizim alt başlıklarımız olacak. Elektrik akımına baktığımız zaman iletken maddenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına biz akım diyoruz. Ve akımı I eşittir dQ bölü dt, yani yükün zamana bağlı birinci türevi olarak da ifade edebiliriz. Küçük bir delta t zaman aralığında şuradaki A iletken kesitinden belli bir yönde geçen net yük miktarı dQ ise akımı dQ bölü dt olarak ifade ediyoruz. O halde Coulomb bölü saniye bize akım birimini veriyor ki akım birimi amper olarak biz ifade edebiliriz. Akım birimini amper olarak ifade edebiliriz ve 1 amper olarak da gösterebiliriz ve A ile de gösterebiliriz. İletken içindeki her zaman elektronlar süreklilik halindedir. Ama bir kesitten geçen ortalama net yük sıfır olur. Ancak potansiyel farkına bağlanırsa bir yönde net yük akışı meydana gelir. Akım yönü tarihsel olarak elektrik akımının pozitif elektrik akımının yönü pozitif yüklerin yönü olarak kabul edilir. Fakat unutmayın ki akım meydana getiren elektronlardır. Elektronlar akımı meydana getirir. Bu sadece bir kabuldür. Sonra sadece negatif elektron hareket ettiği anlaşıldı. Bundan dolayı elektronların akım meydana getirdiğini söyleriz. Pozitif yüklü iyonlar birbirine kuvvetli bağlı ve ağır olduklarından bulundukları yeri terk etmezler. Titreşim, yani sadece yalnızca titreşim hareketi yaparlar. Buna rağmen akım yönü kabulü değiştirilmedi. Yani aslında ne demek istiyorsunuz derseniz akımı meydana getiren elektronlardır. Fakat akımın yönü olarak her zaman pozitif, yani protonların yönünü alıyoruz. Yani elektronların yönünü almıyoruz. Bu bir kabul. Bunu böyle kabul etmeniz lazım. Makroskopik olarak bu bir sorun yaratmıyor. Sürüklenme hızına bakalım. Akım iletken tel içindeki elektronun hızı cinsinden hesaplanabilir. Yani elektronların hızını hesaplayabilirsiniz. Elektronlar F eşittir Q çarpı E kuvveti etkisi altındaki ivmelenmek ister. Fakat ortamda bulunan iyonlarla çarpışarak enerji kaybeder ve yavaşlarlar. Yani bunu örnek olarak kırmızı ışıklarda bulunan bir yoldan hızlanmaya çalışan otomobil gibi düşünebilirsiniz. Böylece elektronlar sürüklenme hızı denilen ortalama bir hızla hareket ederler. Şimdi sürüklenme hızıyla akım arasındaki bir ilişkiyi görelim.
Şekilde gördüğünüz gibi bir A kesit alanlı bir silindir şeklindeki bir boruyu düşünün. Bir kablo düşünün. Bu boru iletken olsun. İletkenin A kesitinden dt zaman aralığında geçen yük miktarını biz dq diyoruz. Bu sürede, yani bu dt süresinde elektronların sürüklenme hızı V'de, sürüklenme hızıyla geçen yükler uzunluğu L eşittir V çarpı D çarpı D şeklinde bir yolu alacaklar. Yani şuradaki yolu alacaklardır. Ve tabanı A olan bir silindir içinde kalacaklardır. Yani yüzey alanı A olan bir silindir içinde kalacaktır. İletkende birim hacimdeki yük sayısı N eşittir N bölü V'dir. Ve silindir içindeki Q yük sayısı Dn ise Dn eşittir N çarpı hacim olarak ifade edebiliriz. Buradan eğer verilenleri yerine yazacak olursak buradaki hacim yerine biz A çarpı VD çarpı DT ifadesini yazabilirsiniz. Tabi hacim olarak da A çarpı L olarak düşünebilirsiniz hacmi. Yani şuradaki L'nin değeri VD çarpı T'de. Taban alanında A ise hacim olarak A çarpı L'yi düşünecek olursanız o halde Dn yerine N çarpı A çarpı VD çarpı DT'yi yazabilirsiniz. Ve kesti geçen yük miktarı DQ'yu bulacak olursanız DQ'de Q çarpı Dn ise o halde ne oldu DQ yerine? DQ yerine Q çarpı N çarpı A çarpı VD çarpı DT olur. Eğer buradaki DT'yi DQ'nun altına getirecek olursanız ne olur? Bu akım olur. O halde geçen yüklerde elektronlar ise Q yerine E yazacak olursanız I eşittir E çarpı N çarpı A çarpı VD şeklinde yazabilirsiniz. Peki buradan sürüklenme hızını çekecek olursanız sürüklenme hızı akıma bağlı olarak I bölü elektron yükü birim hacimdeki yük sayısı çarpı A taban alanını söyleyebilirsiniz burada. Peki devam edelim. Basit bir hesap. Kesiti 1 mm kare olan bakır telden 20 amperlik akım geçiyor. Bakırda yaklaşık 10 üzeri 29 metreküp serbest elektron olsun. Yani n'in değeri bu. Bu durumda ne olur? Sürükleme hızımız V eşittir I bölü E çarpı N çarpı A. Akımın değeri 20. Elektronun yükü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Birim hacimdeki bakırdaki serbest elektron sayısı 10 üzeri 29 olur. Bizim kesit alanımız 1 mm kareydi. Bunu eğer metrekareye çevirecek olursak ne olur bu? 10 üzeri eksi 6 olur. Yaklaşık olarak 0,0 binde 1 metre bölü saniye bulmuş oluruz sürüklenme hızını. Peki Elektrik akımının biyolojik etkilerine bakalım. Eğer 220 voltluk bir akıma eğer tutulursanız üzerinizden akım geçer ve bu akım sizi çarpar. Ama siz ayaklarınızı eğer yalıtırsanız bu akım sizden geçmeyecektir ve korunmuş olacaksınızdır. Elektrik akımı vücuttan iki türlü geçebilir. Devreyi vücut üzerinden tamamlayarak A şıkkında olduğu gibi ya da veya vücut üzerinden toprağa ulaşarak şeklinde düşünebilirsiniz. Elektrik çarpmasında önemli olan voltaj değil akımdır. 0.3 ile 0.5 amperlik DC veya 60 miliamperlik AC'den fazlası zarar verebilir. <clears throat> Elektrik akımı vücuda iki türlü zarar verebilir. Deride ve iç organlarda yanıklar meydana getirebilir ya da kalp ve sinir sisteminde felç gibisinden olaylar meydana getirebilir. Ölümlerin %80'i yanıklardan, gerisi kalp ve sinir felcinden meydana geliyor. Geçen akım vücudun elektrik direncine bağlı olur. Vücut direnci derinin sıcaklığı veya terle oluşuna göre değişebilir. Kuru derinin direnci 5000 ile 10.000 ohm, ama nemli derinin direnci 1000 ohm değerine kadar düşebilir. Bu akım ve direnç limitleri göz önüne alındığında 10 volt kadar düşük voltajlar dahi zararlı olabilmektedir. Korunma için birinci kural voltaj kaynağıyla teması kesmektir. Bunu yaparken kendinizin yalıtılmış olmasına dikkat etmeniz gerekir. Elektrik aletlerinde kaçak tehlikesine karşı topraklı üçlü fişler kullanmak gerekir. Diğeri ise, üçüncüsü ise diğer bir koruma yolu ise yalıtkan tabanlı lastik mantar gibi ayakkabılar giyerek vücut üzerinden toprağa akım geçmesini önlemektir diyebilirsiniz. Peki Ohm yasasına bakalım. Bir iletkenin birim kesitinden geçen akıma akım yoğunluğu denir ki J ile gösteririz ve J eşittir I bölü A'dır. Biz buna akım yoğunluğu deriz. Metallerde ve diğer iletken malzemede J akım yoğunluğu ile ortamdaki E elektrik alanı arasındaki lineer bir ilişki vardır. Yani E eşittir Rho çarpı J akım yoğunluğudur. Bu mikroskopik Ohm yasası denir buna. Rho burada orantı katsayısına öz direnç denir. Ve burada gördüğünüz gibi bazı iletkenlerin öz dirençleri tabloda verilmiştir. Öz direnç maddenin cinsine ve sıcaklığa bağlı olarak değişir. Kesiti A ve uzunluğu L olan iletkene uygulanan potansiyel farkı V olsun. İletken içindeki düzgün elektrik alanı E eşittir V bölü L'dir. Bunu daha önceki derslerimizde biz biliyoruz. Akım yoğunluğu da J eşittir I bölü A tanımını kullanırsak o halde ne yazabilirsiniz? V bölü L eşittir Rho çarpı I bölü A ifadesini yazabilirsiniz.
Hatırlarsanız bir önceki dersimizde E eşittir Rho çarpı J ifadesini yazmıştık. Bunu hatırlayacaksınızdır. Eğer E eşittir V bölü L ise ve E eşittir Rho çarpı J ise J yerine I bölü A'yı yazabiliriz. Buradan eğer V yerine yazarız. V eşittir Rho çarpı L bölü A. Bu bize direnci verir. Kesit alanı A ve uzunluğu L olan bir iletkenin direncini verir. Çarpı I. Eğer burada <clears throat> I'yı payda olarak V'nin altına getirecek olursanız V bölü I ifadesi bize R'yi verir. Buradan R eşittir Rho çarpı L bölü A yazabiliriz.